Arkadaşlar hepinize merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün on altı Ocak ve bu benim on altıncı videom. Bu videomda sizlere başarılı olmak için hayatınızda öncelikle gözlemlemeniz gereken birkaç noktaya değinmek istiyorum. Videoya başlamadan önce sizlerden kanalıma abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı ve bu videoma lütfen ama lütfen bir e, like atmanızı rica edeceğim. Like'lar algoritmalar için çok önemli. Bundan dolayı size şimdiden teşekkür ederim. Video çekerken yolda gürültüler gelebiliyor olabilir. Ben bugün Frankfurt'taki Türk konsolosluğuna geldim. E, pasaportumu yenilemek için geldim. E, bundan dolayı yol kenarında durdum ki bugünün videosunu çekebileyim. E, bundan dolayı da kusuruma bakmayın ama her güne bir video çekeceğim sözü vermiştim. üç yüz altmış beş gün boyunca e, bunu yapmaya devam edeceğim. E, önümüzdeki dönemlerde videolarım daha kaliteli gelecektir. Şimdi konumuza başlayalım. Eğer sizler başarılı olmak istiyorsanız, e, depresyon olmayan bir hayat yaşamak istiyorsanız, kendinizle mutlu olabilecek şekilde yaşamak istiyorsanız, günlük hayatta bir şeye çok net dikkat etmeniz gerekiyor. Yaptığınız eylem ve davranışların bir amaca hizmet edip etmediğini bilmeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki ne, sabah geç kalkıyorsunuz. O yatakta kalmanız hangi eyleme, hangi amaca hizmet ediyor veyahut da sizi neyden alıkoyuyor? Otomatik pilota almadan bir şeyi akışında bırakarak yapmama şeyini kastediyorum. Veyahut da K P S S'ye hazırlandığınızı varsayın. Arada bir sosyalleşmeniz gerekiyor. Ama her gün saatlerce bir yerlerde takılmak sizin hedefinize uygun mudur? Gün içinde bütün yaptıklarınızı böyle analiz ederek yaptığınız o işin, o anki aktivitenin sizin gelecekte kurmak istediğiniz hayata veyahut da ulaşmak istediğiniz hedefe bir hizmeti var mı? Kafanızdaki o plana uygun mu? Veyahut da bazen bir ortamlarda bulunuyorsunuz. O bulunduğunuz ortam size iyi geliyor mu? İnsanız sonuçta. İnsan insana ihtiyaç duyar. Güzel bir kelama ihtiyaç duyar. Hoş bir sohbete ihtiyaç duyar. Karşılıklı bir bardak çay içmeye ihtiyaç duyar. Ama gerçekten bu ihtiyacınız için katlandığınız insanlar sizin hedeflerinize uygun insanlar mı? Gönül dünyanızı zenginleştiren insanlar mı? Ya da orada bulunurken Kafanızdaki o he- hayata hizmet edecek bir ortam oluyor mu? Oradan kalkıp gittikten sonra üstünüzden bir tır geçmiş gibi mi oluyor? Veyahut da iyi ki ne gittim, iyi ki ne bir bardak çay içtik, ne kadar da rahatladım. Kaldığım bir yerden şimdi çok daha verimli bir şekilde devam ediyorum, ediyor muyum diye ediyorum diyebiliyor musunuz? Bu çok önemli bir husus. Bunlara dikkat etmediğinizde farkında olmadan gün içinde birçok hareket ve eylemde bulunuyorsunuz. Ama günün sonunda sıfır elde sıfırla karşılaşıyorsunuz. Hatta bırakın sıfır elde sıfırı, sizin bulunduğunuz yerden bir adım geriye, belki iki adım geriye götürüyor. Çok dedikodulu yapılan bir ortamda bulunuyorsunuz. Kalktıktan sonra kendinizi kötü hissediyorsunuz. Niye orada bulundum diye. Bir gün iki gün kendinize gelemiyorsunuz. Veyahut da gece uykunuza dikkat etmiyorsunuz. Sosyal medyada geziniyorsunuz. Sosyal medyada gezindikten sonra sabah erken kalkmanız gereken bir işe geç kalkıyorsunuz. Veyahut da erken kalkıyorsanız da alelacele kalkıyorsunuz. E, belli bir ritmi yakalamadan kalkıyorsunuz. İçsel bir huzursuzluk yaşıyorsunuz. Varacağınız yere varıyorsunuz ama öyle ağzınızın tadı kalmıyor. Bundan dolayı arkadaşlar günlük hayatta yaptığınız eylemlere dikkat edin. Hatta bir gün boyunca neler yaptığınızı yazın. Bu Harvard Üniversitesi'nde ispatlanmış bir çalışmadır. Önümüzdeki günlerde bunun hakkında bir video çekeceğim çünkü kitabını okuyorum. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma. Harvard Üniversitesi'ni ne olduğunu söylememe gerek yok. Dünyanın en prestijli iki üç üniversitesinden bir tanesi. Her gün boyunca o gün yaptıklarınızı yazın ve akşam yatmadan önce de on dakika üstüne bir düşünün. Hangi eylemi niye yaptım? Hangi davranışı niye yaptım? Bunların hangisi sana gerekli, hangisi gereksiz? Hayatına hangisini tutman gerekiyor? Hangisini hayatından çıkartman gerekiyor? Evet, yıllardan beri gelen bir alışkanlığı bir günde hayatından çıkartamazsın. Doğrudur. Ama bu, bugün de farkına varırsan zamanla o huyunu değiştirebilirsin. Daha iyi bir yerlere getirebilirsin. O kötü alışkanlıkları çıkartıp senin amacına ve hedefine hizmet edecek alternatifleri koyabilirsin. Mesela sabahları erken kalkmak çok mükemmel bir alışkanlıktır. Gün içinde en az yarım saat yürüyüşe çıkmak çok güzel bir alışkanlıktır. Kişisel bakımına dikkat etmek çok güzel bir alışkanlıktır. Ve bunlar uzun vadede sana özgüven katar. Senin kendinle olan ilişkini düzene sokar. Daha güzel, daha rahat bir hayat yaşamana vesile olur. Bunlar farkında olmadan ama uzun vadede düzenli bir şekilde yaptıktan sonra bir iki ay boyunca hayatımızda bunları tatbik ettikten sonra sana farkında olmayacağın bir özgüven koyar. Güzel bir irade koyar ve senin seninle olan münasebetini geliştirir. Ayakları yere basan kendinden emin bir seviyeye getirir seni. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.